Mutlu günler sevgili seyirciler. Saatler on üçü gösteriyor ve Denizli Metropol'de Denizli gündemiyle sizlerle birlikteyim. Ben Murat Acar. Sevgili seyirciler, günün belki de en sevindirici gelişmesi yaşandı bugün sabah saatlerinde. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, e, aralarında Denizli'nin de olduğu dört ilin valileri ve il sağlık müdürleriyle görüştü. Ve internet üzerinden yapılan görüşmede sonuçları daha sonra Bakan Fahrettin Koca sosyal medya hesabından paylaştı. Ve Bakan Koca şunları söyledi. Denizli, Gaziantep, Şanlıurfa, Tekirdağ valilerimiz ve il sağlık müdürlerimizle, halk sağlığı başkanlarımızla online görüşerek durum değerlendirmesi yaptık. Gaziantep'te günlük vaka sayısı yüzde otuz beş, Şanlıurfa'da yüzde otuz, Tekirdağ'da yüzde yirmi, Denizli'de yirmi beş, yüzde yirmi beş oranında düştü. Filyasyon ekiplerimiz sahada yoğun takip yapıyor, hastane ve yoğun bakımlarda yükümüz henüz devam ediyor. Yerel ilave tedbirleri de daha hızlı ve daha kararlı uyguladıkça daha olumlu sonuç almamız mümkün değil. Ara vermeden mücadeleye devam edelim, birlikte kazanacağız ifadelerini kullandı. Ama tabii ki bu açıklamadan da yola çıkarak tabii Denizli'de henüz e, vaka sayıları hala yüksek. Hastanelerdeki yoğunluk da devam ediyor ama yüzümüzü güldüren gelişme e, geçen aya göre yüzde yirmi beşlik bir azalmanın söz konusu olduğu sevgili seyirciler. Evet, koronavirüsle mücadele kapsamındaki haberlerimizi sürdürelim. Denizli İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi koronavirüs tedbirleri kapsamında toplandı ve sokağa çıkma kısıtlamalarının olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçilerin e, sabah on ila on yedi saat arasında açık olabileceği kararını aldı. E, ama market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçiler on on yedi arası açık ancak sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan günlerde açık kalmasına izin verilen marketler, bakkal gibi iş yerlerinde kısıtlama süresince alkollü içecek satışının yapılması yasaklandı. Sevgili seyirciler, bu hatırlatmayı da yapmış olalım sizlere. Ekonomiyle devam edelim. Virtual Hometex Turkey iki bin yirmi bir. Evet, bunun tarihi belli oldu. Daha önce, önce Eylül ayında, ardından Ekim ayında yapılacağı açıklanmıştı. Ancak e, Ticaret Bakanlığı'ndan onay geldi ve e, on iki on yedi Ocak tarihlerinde sanal fuar yapılacak. Bununla ilgili de e, Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Hüseyin Memişoğlu'nun açıklaması var. E, DENİB ve Denizli Sanayi Odası birlikte yapıyor. Messe Frankfurt'la birlikte ve Ticaret Bakanlığı koordinasyonunda yapılacak ve Denizli'de bir ilk olacak. Ve Başkan Memişoğlu bunun devamının geleceğini, gelecek yıllarda da bu fuarın e, süreceğini e, söyledi sevgili seyirciler. Başka sektörlere de fuarlar yapılacağını, tekstilin ardından mermer, makine, kuru yemiş gibi sektörlerde de fuarların devam edeceğini söyledi Sayın Memişoğlu sevgili seyirciler.
Evet, özellikle Denizli'de tarım e, sektörünü yakından ilgilendiren bir haber var sırada. E, yeni bir proje var Devlet Su İşleri'nin ve Pamukkale Çürüksu Ovası, bu ovadaki otuz beş bin hektarlık bir alan bu proje sonrasında sulanmış olacak. E, burada ana boru hattında üç bin yüz otuz metre uzunluğunda e, yeni boru imalatları montaj çalışmaları e, sürüyor. Bitince e, bu ovadaki Irlıganlı, Eldenizli, Yeniköy, Küçükdere ve Kocadere mahallelerinde toplamda otuz beş bin yedi yüz dekar tarım arazisi suyunun ihtiyacı karşılanmış olacak. Ve iki bin yirmi birim fiyatlarıyla milli ekonomiye bunun otuz dokuz milyon iki yüz yetmiş bir lira gelir artışı sağlanacak. Bu hedefle yola çıkıldı sevgili seyirciler. Evet, Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan'dan finans desteği arayanlara bir müjde var. Bununla ilgili K G F bankalar aracılığıyla KOBİ'lere bir fırsat daha tanıdı. Bunu açıkladı Başkan Erdoğan. İsteyenlere bir yıl ödemesiz otuz altı aydan altmış aya kadar vadeyle bir milyon yüz yirmi beş bin liraya kadar kredi kullandırılacak ve ihtiyaç duyan firmaların bu imkanı değerlendirmesini istedi Uğur Erdoğan sevgili seyirciler. Bu da Denizli'deki esnaf ve sanatkarlar için de gerçekten önemli bir gelişme. Evet, Güney Ege Kalkınma Ajansı'ndan bir haber var. yüz otuz beşinci Yönetim Kurulu toplantısı yapıldı ve bölgede toplamda, yani Denizli, Aydın ve Muğla üzerinden yüz doksan iki proje başvurusu alındığı açıklandı. Ve bu projelerle ilgili de kararlar toplantıyla bir karara bağlanacak ve bir milyon lira bütçeye sahip programın işletmelerin yenilik, kalite ve verimliliğinin arttırılmasının da amaçlandığı yine bildirilmiş oldu sevgili seyirciler. Evet, spordan bir gelişme. Denizlispor bugün saat on dokuzda İstanbul'da Kasımpaşa ile deplasmanda karşılaşacak ve saat on dokuzda başlayacak karşılaşma Recep Tayyip Erdoğan Stadı'nda oynanacak ve karşılaşmanın hakemi Ramazan Keleş olacak sevgili seyirciler. Evet, bununla ilgili de futbolcular dün akşam saatlerinde İstanbul'da iki grup halinde beşe iki top kapma yaptı ve antrenman yapılan taktik çalışmalarla sona erdi. Ve karşılaşma öncesi Covid on dokuz P C R testinden geçen teknik heyet, futbolcu ve personellerde herhangi bir pozitif bulguya da rastlanmadı. Yeşil siyahlarda tedavilere devam eden Subotic, Oğuz Yılmaz, Dosev, Sakıp Aytaç ve Özgür Çek kafile listesine dahil edilmedi sevgili seyirciler. E, bu akşam saat on dokuzdaki karşılaşmanın e, tüm ayrıntılarını denizli metropol nokta com'dan e, okuyabileceksiniz bu ayrıntıları sevgili seyirciler. Bu arada hafta sonu sokağa çıkma yasağı var ancak e, Denizli Metropol dop dolu içeriğiyle yine sizlerle birlikte olacak. Geçen hafta ilk sokağa çıkma kısıtlamasında cumartesi ve pazar günleri e, Konuklarımızla birlikte sizlerle birlikteydik. Bu programlar hafta sonu da yine devam edecek. Saat on üçte başlayacak ve şu anda Denizli Metropol ekipleri e, hummalı bir şekilde hafta sonuna e, hazırlanıyorlar. Hafta sonu bizden ayrılmayın diyoruz. Saat on üçte başlayacak her iki günde de programlarımız ve akşam saat on sekize kadar da devam edecek. Yine birbirinden önemli Denizli'nin kurmayları, konukları bizlerle birlikte olacaklar sevgili seyirciler. Ve Denizli'de Denizli Metropol yine Denizli'yi evlerinize, cep telefonlarınıza, sosyal mecralarınıza getirecek ve Denizli'nin kurmaylarından yaptıkları, iştigal ettikleri konularla ilgili çok önemli bilgileri ve konuları yine sizlerle birlikte paylaşmış olacağız. Hafta sonu Denizli Metropol'den ayrılmayın diyoruz. Gün içinde yeniden gelişmeler oldukça saat on sekiz bültenimizde yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın. Denizli Metropol'den ayrılmayın. Denizli'de gündeme, ekonomiye, siyasete, spora, yaşama dair ne varsa hepsi denizli metropol nokta com'da. Apple iOS ve Android Play Store'dan Denizli Metropol yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz. Denizli Metropol'le izleyin, dinleyin, okuyun.